Aslında Başkan Biden'ın büyük bir diplomasi zaferi, yeni, yeni yıla girmeden bir baş, başarılı bir diplomasi zaferi olarak ben yorumluyorum. Golü attı yani Başkan Biden. Çünkü Ukrayna Devlet Başkanı'nı savaş devam ederken kendi ülkesinden, Ukrayna topraklarından çıkararak Washington D C'ye getirmek büyük bir başarıydı. Senin de Kadir dediğin gibi Polonya, NATO müttefiklerinin açıkçası güçlü bir şekilde desteği Washington D C'ye getirilmesi hem güvenlik tedbirleri açısından hem de büyük bir riski göze alarak Zelenski gelmişti. Aslında Rusya için de Kiev'den Ukrayna Devlet Başkanı'nın çıkması da büyük bir fırsat olabilir yorumu da vardı. O nedenle Zelenski bunu göze almıştı. Ama A B D tarafı merak etme, biz her anlamda seni koruyacağız ve hiçbir risk yaşamayacaksın sözü vermişti. Zaten bu gelişin geçmişine baktığımızda bir Aralık'ta Zelenski ile Başkan Biden bir telefon görüşmesi yapıyor. Bu görüşmede Başkan Biden Zelenski'ye Washington'a gel teklifinde bulunuyor. Daha sonra iki ekip görüşmeleriyle ve güvenlik tedbirleri nasıl olacak detaylarıyla bugün, çünkü hala biz çarşambayı yaşadığımız için Washington D C'ye geliyor. Hem Beyaz Saray'da yaklaşık üç buçuk dört saat, daha sonra da Amerikan Kongresi'nde Zelenski fırtınası yaşandı diyebilirim.
Evet, e, önce e, Biden'la baş başa görüştü, ardından bir ortak basın toplantısı düzenlediler. Sonrasında da kongrede konuştu. E, kongrede hangi mesajları verdi? Bu arada e, bir e, Biden'da bir e, yeni bir destek paketi açıkladı Ukrayna'ya. Fakat bu e, Zelenski'nin e, Amerika Birleşik Devletleri'nden aldığı bu desteğin e, bu, bu desteği aldığı dakikalarda da başka bir gelişme de şöyle oldu. Çin ve Rusya da ortak bir tatbikat düzenledi aynı dakikalarda da.
Evet, şimdi öncelikle kongreden başlayalım sondan. Zelenski Amerikan Kongresi'nde iki tane önemli mesajı vardı. Birincisi, finansal olarak Ukrayna'ya